Evet, e, bu akşam güzel arkadaşlarımızla güzel bir ortamda balık bitmesin diyoruz. Yüksel kardeşimin eline sağlık. Güzel bir balık. Şimdi salımını yapacağız.
Salımını yapıyoruz.
Eline sağlık Yüksel kardeşim.
Bir öpücük.
Teşekkürler.
Aferin. Çok süper.
Ey, aferin. Süper. Gecenin bu vakti güzel bir salım. Maşallah.
Hadi büyü de gel bakalım.
Hadi bakalım. Evet. Balık bitmesin.
Yandım yandım. Gel buraya. Kapatma. Çek şu zıveri da.
Belli olmuyor.
Ha. Göz kırptırayım mı sana?
Hadi bakalım. Evet, beyt botumuz. Maşallah R T dördümüz. Allah nazardan saklasın.
Amin amin. İnşallah bu sefer saklar. On numara. Teşekkürler Necayip.
Ben bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Teşekkürler İsmail.
Herkese çok sağ olun.
Süper. İnşallah daha büyüğü gelir.
Teşekkürler.
Bu gece bekliyoruz.
İnşallah, inşallah abi.
Her oltadan balık aldık. Allah oltasına balık getirme, getirenlere, getirmeyenlere sabırlar versin diyorum.
Amin. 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 Benimkisi de gelmedi. <laughs> Ama aldım.
<laughs> Amin. Varol abi darısı başına.
Aldım. Sekiz buçuk kilo aldım.
Aldık, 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 aldık. Videosu mevcut. Salımı da mevcut.
Sal aldım yani. Almadım değil.
Aldık.
Varol abimle avlanmak bile şereftir.
Helal be. Helal sana. Evet.
İyi ki varsınız dostlar.
E, teşekkürler.
İyi ki varsınız.